Stalin'in hayatının erken dönemlerinde gaddar ve acımasız olduğunu kanıtlamış olsa da, aynı zamanda inanılmaz derecede zeki ve kurnaz olduğunu söylemek kesinlikle doğrudur. Troçki'nin giderek zayıflamasından ve parti içinde yalnızlaşmasından yararlanan Stalin, rejim içinde birçoğu kariyerlerini kendisine borçlu olan nüfuzlu kişilerle ittifak kurarak rakibinin birkaç ay içinde yabancılaşmasını ve ülke yönetiminden dışlanmasını sağladı. Etrafını çok etkili evetçilerle çevreleme politikası, Stalin'in iktidarı elde etmesinde ve sürdürmesinde son derece etkili oldu, ancak sonunda ters etki yarattığı kanıtlandı, çünkü daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda hükümet yetkilileri ve Kızıl Ordu generalleri, patronun gazabını kışkırtmaktan korkarak bağımsız kararlar almaktan korkuyorlardı. En azından şimdilik